Evet sayın seyirciler, iki sporcumuzun, iki boksörümüzün de bitmek bilmeyen gülme krizi sonunda artık bitti, nihayete erdi ve şimdi kaldıkları yerden maça devam ediyorlar. Birbirlerine tekrar şans dilediler ve maç tekrar başladı. Hakem yakından takip ediyor ikisini de. Bahtiyar'dan sert vuruşlar, Mehmet'in savunması iyi. Mehmet karşı saldırıya geçti ve Bahtiyar'ı yere yatırdı. Bahtiyar zor anlar yaşıyor. Mehmet biraz daha ortada dövüşebilirler sanki. Mehmet Bahtiyar'dan yumruklar. Mehmet kendini iyi savunuyor. Bahtiyar Mehmet'ten karşı saldırı. İkisi de gerçekten çok dengesiz hamleler yapıyorlar şu anda. Çok dengesiz hamleler yapıyorlar şu anda. Bahtiyar kendini ayarlıyor. Bahtiyar. Evet, kim bitirecek bu maçı hiç belli değil. Bir o düşüyor, bir o düşüyor. Şu anda Mehmet daha etkili. Bahtiyar, Bahtiyar kaçtı saldırıdan. Bahtiyar, Bahtiyar gene kaçtı. Bahtiyar vurdu. Karnına vurdu ve işte Mehmet'e vurdu. Mehmet, Mehmet düşüyor. Düşüyor. Hakem yanına geldi. Kalkabilecek mi bakıyor, yerde kaldı. Hakem saymaya başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa, sen de kimsin be? Aa!
Ne yapıyorsun lan?
Abi ne yaptın lan iyi?
Aa! Abi kalk.
Aa! Aa! Hakem kalkıyor, Bahtiyar yerde. Sayıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Vur beni köpek. Çabuk ya.
Bitti! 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 Ayı boğan Mehmet atom karıncayı yeniyor ve bu sevinci kardeşiyle kutluyor. Kameraya dönüyorlar. İşte abi kardeş maçı kazanmayı bildiler. Mehmet'in kardeşi, Ayı boğan Mehmet'in kardeşi terörist Selim gidiyor, Bahtiyar'ı kafasından vuruyor. Bahtiyar'ın cesedi yerde yatıyor. Bir tekme de hakem atıyor. <laughs> Evet.
Sen de sen de kameraman. <laughs> Ay. Kapatın.